Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yine One Man Squad şekilde Erangel'ın çadırlarındayız. Görüyorsunuz, bu çadırları bilmeyen yoktur ama e, bir güncellemede bu çadırlar da geldi. Sadece Erangel'a değil galiba tüm haritalara geldi diye biliyorum. Etrafındaki lootlar da çok güzel şöyle. Evet, gördüğünüz gibi level üç yeleği bulduk. Bu tarafa inen olmadı galiba. Genelde bayağı kişi iniyor tabi uçak tam üstünden geçtiği zaman. Evet, inenler olmuş. Bakın çok geç indiler ve son birleri galiba bu. Üçüncü kişi. Senin de vurayım. Oo, adam drop shot falan atıyor, tehlikeli. Yalnız bunlar dört kişiymiş. Arkadaşlar şimdi güncellemeden bahsedeceğim. Gerçi bilmeyeniniz yoktur. Ben biraz geç çekiyorum bu güncellemeyi. Şuradan loot'umuzu bir tamamlayalım. Genelde burası bu kadar sakin olmuyor. Bu sefer atlayan çok kişi olmamış. Seni de vurayım. Yani şu an gördüğünüz gibi hiç drop falan açmadan level üç set olduk zaten. Şimdi buranın olayı şöyle, flashları yakıyorsunuz. Hatta size birinci şahıstan göstereyim. Bu flash'ı yakınca, tutuşturunca değerli eşyalar falan veriyor. Bazen işaret fişeği bile verebiliyor. Ama o biraz şansınıza kalmış. Bakın M dört yüz on altı verdi mesela. Şimdi bunları tek tek yakmak biraz uzun süreceği için ben buraları tabii keserim. Hatırlarsanız yıl dönümü modu vardı bir ara. Biraz o mantıkta olmuş. Hani inenler çok oluyor bu tarafa ama o kadar da büyük bir alanı yok yıl dönümü modu gibi. Yani bu tarafta tam üstünden uçak geçince gelen oluyor. Yalnız botlar da geliyor ve arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bazı takımlar gidiyor uzaktan lootlanıyor, ondan sonra bu tarafa baskın yapıyorlar. Ona da dikkat etmek lazım. Şöyle tekrardan tutuşturalım. Ulan şansımıza da bir işaret fişeği vermedi ya şu ana kadar. Ama daha flashlar var, bakalım verir mi? Hadi senden çıkar mı be? Bir işaret fişeği olsa çok iyi olur, hem buraya insan gelir. Hop, o ne? sekiz x, tamam. sekiz x çok iyi oldu, kar doksan sekiz ve M yirmi dört çıktı aga. Hadi senden çıksın bari ya. Yok aga, bugün şanssızım. Daha flash kaldım, etrafa bakıyorum da. Aa, bir tane daha varmış. Evet, son umut, bir işaret fişeği çıkar mı? Bakalım. Yok ya, biraz daha şanslı olmanız lazım işaret fişeği çıkarmak için. Ya şimdi o değil, buraya adam da atlamadı. Tam uçak üstünden geçiyordu aslında ama. Tabi atladığınız gibi ölebiliyorsunuz. Öyle bir durum da var silah çıkmazsa. O zaman biz de şöyle Pochinki'yi basarız bakalım. Evet, burada bir adam var. Dur ezebilirsem. Lan nasıl ezilmedi o? Tam üstünden geçtim. Abi şansa bakar mısın ya? Neyse ben onlara yakın basacağım. Bu evdeler galiba, bu tarafa doğru gidiyordu. Aha, sesini aldım. Selamünaleyküm. Abi dur dur dur. Dur seni de vurayım. Abi işte lazerin gücü ya. Hiç dürbün açmanıza bile gerek yok. Şöyle lootlarından uzatılmış alalım. El bombası lazım olur. Aa, bot. Bir tane daha bot var galiba buna sıkan. Seni bitireyim. Hop sen de gel. Evet, dokuz leş. Pochinki'ye de atlayan olmamış ya. Ya da bu takım diğerlerini temizledi. Evet, yine her zamanki gibi adam kıtlığına devam ediyoruz. Aa, burada da flash varmış. Bundan çıkar mı acaba? Burayı yakalım. Bundan bir işaret bir şey çıksa çok efsane olmaz mı ya? Hadi şansıma güveniyorum. Hadi.
Yok ya harbiden ya güzel şeyler veriyor ama işaret fişeği bulmak biraz zor. Ya da ben çok şanssızım, bilmiyorum. Aga madem işaret fişeği vermiyor ben de şu işaret fişeğini kovalarım. Sıkıntı yok ya. Yalnız harbiden haritanın bir diğer tarafına geldim ya. Ta Georgopol'un buradan atmışlar. Gördüm takımları da biraz üstten oynayacağım. Beni fark ettiler büyük ihtimal. Evet, taramaya bile başladılar. Bekle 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 bekle. Dikeyim olsa aslında buradan iyi vururdum da. Tekrar göster. Hop, aldım kafanı. Bu ne yapıyordu abi, böyle kaskı falan yok. Aa bak, takım arkadaşı da burada bak. Lan nasıl kafa gitmiyor? Benim harbiden keskin nişancım biraz kötü, onu geliştirmem lazım. Ee daha yok mu bak? Sis falan atmışsınız oraya bir bomba. Aha takım arkadaş. Bak koşuyor aga, bunlar acemi oyuncuydu galiba. Neyse oyun bize işaret fişeği vermedi vermedi. Artık biz de şöyle işaret fişeklerini basarız. A V M'mizi de alırız kardeşim. sekiz x'imiz de var. Ama bir dikeyiniz yok muydu sizin ya? Komp varmış, alalım. Ama bana bir tutamak lazım. Lazerle gitmez çünkü bu oyun. Sende var mı? Hadi sende olsun. Yok. Sende açılı var. Neyse açılı alalım şu an dikey bulana kadar. Yani anlayacağınız oyun modu böyle işte. Çadırlara gidiyorsunuz. Kill alıyorsunuz. Sonra işte... Aha, motor sesi duydum. Oğlum bu bunların dördüncüsü de değil. Aha başka bir bagili daha geldi. Lan hadi öl. Ha, önüne güzel tuttum, nasıl gitmez ya. Abi hep adamın ayağından vurdum, şansa bakar mısın? Neyse o ölür galiba. Ona bakmaya gerek yok. Ben bunları bir kovalayayım şu Uaz'la. Hadi be. Evet on üçüncü leşimiz geldi de Uaz buradan çıkmıyor ki ya. Turbo bassam. Ha gayret. Hadi. Evet be sonunda. Alanı uzağa mı verdi acaba? E, şimdi bu bagililer nerede acaba? Bu evlerde durmuş olabilir mi? Çünkü tam bura alanın kapanma yeri. Vallahi hiç ses de gelmiyor ama burayı daha önceden lootlamışlar galiba. Burada değiller. Ulan o değil, mermi sıkıntım da var ya. beş elli altım yok şu an fazladan. Vallahi buradan bir beş elli altı çıksa çok iyi olur. Bakın benzinim de az, ta buraya kadar geldim. Abi gelmez olaydım. Boş yere benzin harcadım ya. Bir de lootlanmamış ya. Hiç beş elli altı yok. Aha işaret bir şey atmışlar. Selamun aleyküm. Oğlum bak daha demin ben buraya geldim. Yoktunuz. Şimdi bu taraftan fişek attınız da. Evet sesleri geliyor. Dikkatli oynamam lazım. Bu tarafa bir bomba deneyeceğim şu tam kapıdan. Bak hala sesleri geliyor ha. Şöyle tutun bunu. La adam. Abi şaka mısın ya? Bombayı attığımı görmese o bombayı yiyecekti yalnız. Hop. Tam biri düştü. Diğeri arkadan dolanıyor galiba. La oğlum biri daha geldi. Abiciğim şu an işte lazere ihtiyacım vardı. Pişman oldum.
Hadi. Abi çok garip fight yaşandı şu an. İki kolsuz ama öldürdüm. on altı leşim olmuş. Cidden adam biraz daha zorlasaydı mermim yoktu. Bakar mısınız? Sonunda dikey tutamağımızı da bulduk. Oh be. Ha şimdi bunlar işaret fişeği de attı tabii. Ben onu unuttum. Bakalım bunun içinden ne çıkacak. Groza çıksa almayacağım. Ulan tam dedim Groza çıktı ya. Bu aralar Groza'yla pek aram iyi değil abi. Çünkü uzak mesafede inanılmaz kötü bir silah yani, o doğruya doğru. Adamların benzini de çok yokmuş da alana gitmek için yeter galiba. Hani drop'tan A U G çıksa hiç düşünmeden alırım. Bakın cidden düşünmeden alırım ama Groza olunca sevmiyorum Groza'yı artık eskisi kadar, onu söyleyeyim. Lan bu köprüyü de inşallah tutmuyorlardır ha, böyle geliyorum da. İyi tutan yokmuş şu ana kadar, sıkarlardı yoksa. Bak oraya drop atmış, o drop'a bir gidelim. Ben geliyorum drop. Acaba bu tarafa gelen var mı şimdi, onu da düşünüyorum. Evet bayağı uzakta bir U A Z durdu. Sıkıyorlar da kanka, oradan denemek pek mantıklı değil. Şu drop'tan bana bir A V M mermisi çıksa. Ya yine mi Groza abi, sevmiyorum şu silahı. Sevmediğimi söyleyince daha çok veriyor oyun. Şimdi bu bana sıkanlar bu tarafa gelemediler ama geliyorlar şimdi, eyvah. Niye öyle dedim? Lan abi adamı kıl payı kaçırıyorum. Hadi bir bak bana, yeniden bak bana. Hop. Güzel. Body'den vurdum ama düştü. Ben bunu bitireyim şimdi. Tamam onu yedin sen yaşamazsın. Öldü. Bakın diğer takım arkadaş. Aslında bunlar hata yaptı biliyor musunuz? Takımca bassalardı şu an ben ölüydüm. Oğlum ne yapıyorsunuz siz, açıktan açıktan takım arkadaşınızın loot'unu mu alacaksınız lan? Allah Allah. Vallahi bunlar harbiden garip oyuncu ya. Hadi sen de göster. Abi adamların hep zırhına vuruyorum. Bir kafasını alamadım. Sen bir öl ya. Öyle sürünüyorsun sanki kaldıracak. Bu şimdi can basmaya kalkmış da olabilir. Ben en iyisi şu arabama doğru gideyim. Onlara yakın basarım. Bak hala. Aa yalnız bunlar iki kişi doğru. İkisini vurdum. Diğer ikisi yaşıyor. Of fena sıkıyor. Tamam tamam, sakin sakin. Oha lan oğlum, dağın arkasındayım. Nasıl vuruyorsun? Vallahi garip olaylar yaşanıyor şu an. E, neredesiniz? Aha bak. Öyle açıktan koşacağına arabayla gelsene kardeşim. O kadar iyi bir de vuruyorsun beni. Tamam bittin bu kadar. Son birleri kaldı bu arada. Şöyle ben direkt alana gideyim de bunlar mecbur gelecek. Yani biraz da mantıklı oynamaya çalışıyorum da üstümüze tam da drop atmış ya. Acaba şu military tarafından burayı kesen var mı? Drop artık senden de Groza çıkarsa M K. Yani bir işe yarar bir şey çıkmıyor. Bir A V M mermisi verse. Neyse artık araba kullanmaya pek gerek yok çünkü bayağı bir ses çıkartıyor. Aa burada U A Z bırakmışlar. Acaba bu spawn mı burada yoksa birisi mi gelip bıraktı? Benzini nasıl? Aa benzini iyi. Aslında ben bunu kullanırım ya. Alan çok küçülmüş değil şu an. Vallahi şu an kullanılmaya değer. Aha sıkıyor. Abi kesin U A Z'ı bu bıraktı. Bu tek başına olan büyük ihtimal. Ben direkt dalıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Uh yirminci leşimizi aldık. Şimdi geriye kaldı son iki, hemen şöyle sargı bezimi basayım. Şimdi senin lootunda ne var bakalım. Şu an aslında pek bir şeye ihtiyacım yok. Aha.
Lan adamların kafasını son anda gördüm. Bak bak pusuyorlar. Birini düşürdüm. Hadi seni de vurabilirsem. Ulan heyecandan elim titriyor şu an. Eğim alamıyorum. Abi onu kaldırma ya, onu kaldırma. Hayır ya. Aga ben bunlara direkt basarım da gidene kadar kaldırır mı bilmiyorum. Vallahi şu an hata mı yapıyorum? Yani bir şeyler yapıyorum ama şöyle tehlikeli hareketler risk alaraktan gördüm. Abi üç x takılı. Lazeri taksaydım keşke ya. Lan bu takım arkadaşını kaldırmamıştır inşallah. Hadi göster. Neredesin? Lan yılan yapmış baksana. Seni öldüreyim ben. Takım arkadaşını kaldırmış evet. Ve Groza'sı da var. Abi hemen şöyle boost'um fullüyorum ki şakaya gelmez biliyorsunuz. Abi baksana adam bomba falan deniyor. Harbiden. Şimdi bu adamın Groza'sı varsa ben buna yakın oynayamam. Biraz uzaktan çatışmam lazım. Şöyle alanda sol tarafa doğru verirse evet tahmin etmiştim çünkü çok kıyıdaydık. Ee, tamam ben alana giderim. Şu an adamın Groza'sı var zaten, o kadar uzaktan da deneyemez. Mesela abi görüyorsunuz işte Groza'nın zararları. Uzaktan deneyemezsin. Adam şu an uzaktan anca bir keskin nişancı ile deneyebilir bana. Şöyle baka baka gidiyorum ki kafama yemeyeyim şimdi A V M'si varsa, çünkü bunlar drop açmış. A V M'si varsa harbiden sıkıntı. Gördüm. Senin kafanı hop. Bu kadar ya. Evet görüyorsunuz arkadaşlar, her zaman Groza yararlı olmuyor. Toplam yirmi iki kill almışım ve üç bin yüz on beş hasar vermişim. Bakın killime göre bayağı bir yüksek hasar vermişim. Bu videoda da bir çadırları ziyaret edelim dedim. Umarım videodan zevk almışsınızdır. Çadırdan çok kill'e çıkmasak bile yirmi iki kill'e kadar tamamlamayı başardım. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.